Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni serimize başlıyoruz bu videomuzda. Nasıl uncollected, yani koleksiyonun parçası olmayan nasıl olunur? Şimdi onu anlatacağız bu videoda ve o serimize başlayacağız. İlk önce bu unvanın ne olduğundan bahsedelim. Gördüğünüz gibi 5. sahne 2. bölümü tamamladığınız zaman bu unvanı kazanıyorsunuz ve etkinleştiriyorsunuz. Siz bunu etkinleştirdiğiniz zaman size yeni özellikler eklenecektir oyununuza. Burada hepsi gördüğünüz gibi listeleniyor. Büyük Üstad takvimini etkinleştiriyorsunuz. Bu o 14 günlük özel bir takvim ve artık bir haftada Premium Hero Kristal, Kahraman Hero Kristali alacağınıza Büyük Üstad Kristali almaya başlıyorsunuz. Büyük Üstad Kristali nedir mi? İşte burada Büyük Üstad Kristalini etkinleştiriyorsunuz. Bu kristal artık Premium Kristal'in 5 yıldızlı versiyonu gibi düşünün. 5 yıldızlı hero'lar ekleniyor artık buna. Tabii %2 gibi küçük bir ihtimalle 5 yıldızlı hero çıkıyor. Bana şimdiye kadar hiç çıkmamıştı galiba Büyük Üstad Kristali'nden 5 yıldızlı. Çıkmış da olabilir, hatırlamıyorumdur. Sonra koleksiyondan bağımsız arena kristalini etkinleştiriyorsunuz. Bu 10.000'e satılıyor. Hepsini göstereceğim. Sonra koleksiyondan bağımsız altın kristaliniz oluyor. Açılıyor daha doğrusu. Premium kahraman kristalinde indirim yapılıyor. 75 krediye iniyor. Günlük kristal yükseltmesi, ücretsiz kristal yükseltmesi, koleksiyonun parçası olmayan ünvanı ve oyuncunun mühründe de bu ünvana layık olan ödülleri alabiliyorsunuz. Yani bu ünvana sahip olmanız gereken şeyleri alıyorsunuz. Şimdi kristallere gelelim. Şimdi ben şövalye olduğum için bende çoğu şey görünmez. Koleksiyonun parçası olmayan şeyi görünmez. Şimdi şu kristali açıyorsunuz. Koleksiyonun parçası olmayan arena kristali genelde tercih edilmez ama çok fazla rozet biriktiriyorsanız çoğunlukla bundan almayı tercih eder insanlar diye düşünüyorum. Belki hiç tercih edilmiyordur. Ama 225 kredi verebiliyor bazen. Bana çok vermişti. Koleksiyonun parçası olmayan indirimi yapılıyor işte burada gördüğünüz gibi. 60'a iniyormuş. Gördüğünüz gibi premium kahraman kristalinin fiyatı. Büyük Üstad Şövalye kristali burada arkadaşlar. Şimdi ben şövalyeyim diye ona indirim yapıldı. 175 diyor ama siz 200'e alacaksınız. Koleksiyonun parçası olmayan olunca Büyük Üstad kristalini 200'e alıyorsunuz. Ondan sonra bu şövalye, ücretsiz şövalye kristali, koleksiyondan bağımsız altın kristal. Gördüğünüz gibi minimum 15.000 altın veriyor size. Maksimum ne kadar veriyor bilmiyorum ama 40, bakın 150.000 falan diyor. 40 krediye bir tane açalım mesela, 15.000 garanti zaten. 25.000 verdi. Bu tarz bir kristal. Onun dışında dediğim gibi bu güncellemeler oluyor kristallerinize. Şimdi maceramıza dönelim.
Şimdi evet, gördüğünüz gibi bana indirim var Büyük Üstad Kristaline şövalye olduğum için. Şimdi ikinci bölümün birinci macerası tuhaf bilimle başlıyoruz. Koleksiyoncunun parçası olmayan maceramızı. Bu takımı kullanacağım arkadaşlar. 3 tane 3.30, bir tane 4.40, bir tane de 5.50 4 yıldızlarla geçmeyi deneyeceğim. Ve tabii ki eski şampiyonlar. En kolay yol bence şurasıdır. Bu yolda öyle belirledim. Deadpool'la başlayan yol. Çünkü boss'a bir karo gönderiyor. Gönderdiği karo çok önemli değil ama sizin için önemli olabilir. Ondan bunu kaldıracağım. Boss'a gönderdiği karoyu. Ondan sonra yolu iyicene bir inceliyorum. Evet, yolu kafanıza göre uzatabiliyorsunuz. İsterseniz D'ye gidip komple bir tur atın. İsterseniz direkt C'ye gidip bitirin ama maksat en kolay yola gitmek. Global karomuzla gelelim. Global karomuz burada güç kalkanı, yani normal yollarla hasar veremezsiniz. Sadece özel saldırılarla %400 daha fazla hasar verebilirsiniz. Ya da kanama, zehir, işte zarar, hasar veren zayıflatıcılarla da zarar verebilirsiniz. Yola başlıyoruz şimdi. D'ye gidiyoruz, Deadpool'a. Venom kullanarak başlayalım. Gördüğünüz gibi kanamadan hasar alıyor Deadpool. O yüzden kanatan şampiyonlarla girmenizi de tavsiye ederim. Özel saldırıları iyi olmasıyla beraber. Gördüğünüz gibi ne kadar hasar veriyor 3.30 şampiyon 5 yıldızlı birine. Bu karo güçlendirmesi sayesinde tabii. Evet, ilk rakibimizi aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Sırada Ronan var. Ona da Wolverine'le girelim.
Evet. Devam ediyoruz. Şimdi durdurulamaz Colossus. Hadi kardeşler kapışsın. Gerçi bunlar kardeş değildir bence ama birinin kafasında kask, birinin kafası çıplak olduğu için kardeş dedim. <laughs> Gördüğünüz gibi siperden de hasar alıyor. Colossus biliyorsunuz siper yapınca belli miktarda bir hasar veriyor rakibine. Bu tarz şeylerden hasar veriyor. Bu kara olsa bile. Tüh, kritik vurmadı hiç. Evet, biraz uzun sürdü ama 3.30 diye öyle zaten. Colossus biliyorsunuz çok iyi hasar veriyor yoksa. Elektro ile devam ediyoruz. Elektro gördüğünüz diye korkmayın. Çünkü biliyorsunuz normal saldırılarımız ona hasar vermiyor. Sadece özel saldırılarımız veriyor. Yani elektroya temas etmeyen özel saldırı atan birini de kullanabilirsiniz. Hiç elektrodan hasar almazsınız bu sayede. Normal vuruşlarımız zaten almayacak. Gwenpool'unuz varsa zaten çok rahatsınız. Kombonuzu yükselttikçe zaten hasar almamaya başlıyorsunuz elektronun elektriğinden. L1'ine dikkat edin elektronun. Yakın mesafedeyseniz yiyebilirsiniz kaçış yapmaya çalışırken.
Evet. Gördüğünüz gibi çok rahat aldım. Gwenpool'la. Blade falan varsa da çok rahat alırsınız. Şimdi Moon Knight. Wolverine kullanalım. Evet. Moon Knight'ı temizledik. Şimdi boss'umuza gidiyoruz. Psylocke. Bakalım enerji yetecek mi? Yetmeyecek gibi. Biraz fazla yol uzatmışlar yolu. Evet, en kısa yol C'ye gitmek. 15'lik 5'lik kullanacağız. Hadi Ghost'u deneyelim bir kere de. Ghost öyle durmasın süs gibi. Bir kere kullanayım dedim.
Evet. Çok güzel tekledik. <laughs> Evet, şimdi boss'umuza geliyoruz. Bağlantı hatası. Heh, tamam. Aa, daha demir adam varmış. Görmedim. Hemen Venom'la halledelim onu. Fiziksel direnç açmış bayağı. Şansa. Son büyük dağılıp L2 atacağız. Tamam. Kritik, kritik, kritik. Son vuruşlar kritik oldu. Hızlı kanatalım. Evet. Demir adam da tamam. Şimdi boss'umuza geldik. Psylocke. Enerjiniz olsun, bunu tek de bitirmek istiyorsanız. Psylocke'u da kimle alayım? Onu da Venom'la alayım. 3 isabet açtık. Hadi bakalım. Oh, uçtu yanıma resmen. Sorun yok. Sanki tekmeyi çok uzaktan atmaya başlamış gibi. Bazen öyle oluyor. Gözüm şaşırıyor bazen. Wolverine'le devam edelim.
Evet, Psylocke'u da temizledik ve ilk maceramızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Böyle düz bir takımla çok rahat geçebiliyorsunuz bu macerayı gördüğünüz gibi. Serimize sonraki videolarımıza devam edeceğiz. Tuhaf Yoldaşlar Hood boss'uyla devam edeceğiz ondan sonra. Bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu yeni serimi beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.